Süheyla, şuradan böreğin harcını veriversene.
Hı. Olur.
Bol bol koy, olur mu nine?
<laughs> Şuna bak. Adam oldu da bana ne yapacağımı söylüyor. <laughs>
Affedersin. Anne. Şimdi sen de kızacaksın ama fırından tepsiyi alır mısın? Ellerim hamurlu.
Tamam kızım, tamam.
Şunlar neli?
Elma ve tarçınlı.
5 tane de ondan alayım.
Hı hı.
Aa, buyurun. Özel kurabiyelerimizden tadın.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Başka bir arzunuz?
Bu kadar.
Oo, getir getir. Taze poğaçamız geldi. Buyurun oturun. Bir çay ikram edeyim size.
Sağ olun, içmeyeyim. Ne tuttu?
17.800.
Ama biz sizden 15 alalım.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Güle güle hanımefendi, yine bekleriz. Sadece alışveriş için değil, her zaman bekleriz. Bir çayımızı kahvemizi içersiniz.
İnşallah.
İyi günler.
Elin kadınına asılmaya utanmıyorsun değil mi?
Ne asılması be, saçmalama.
Otur çay içelim bilmem ne. Ne oluyor? Müşteri o müşteri, kendine gel.
Müşteri veli nimetimizdir.
Hıh. Kadına şirinlik yapacağım diye bir de eksik para alıyorsun.
Sen müşteri tutmaktan ne anlarsın? Git hamurunu yoğur hadi.
Guten Tag.
Kız senin yüzünden zarar edecek. Yürü git kendi dükkanını batır.
Sayenizde battı zaten.
Ne oluyor ya?
Ya oğlum sen dur şu kasada. Gitsin bu, vallahi çıkar çıkacak.
Hadi baba.
Tamam be tamam. Sizin dükkanınıza kalmadık.
Ne o?
Yol parası lazım.
Bırak Menekşe'nin parasını, ben veririm.
Hayırlı işler Süheyla Hanım.
Heh. Ya çekeceğimiz var bununla vallahi. Al ya. Heh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Emine. Ne haber?
İyidir.